Evet, madara olduk beş yüz sekiz. Biz en son kaçı izlemiştik lan Esat? dört yüz doksan yedi falandı galiba ama biz gün, güncelden gidelim ya.
Biz en son aynen.
O yüzden açıyorum bunu, izleyelim bakalım.
Bir- Yani alırız bunu.
Bu arada video senin sesini bastırıyor. O yüzden konuşacağın zaman ben durdurayım da öyle şey yapalım.
Ha, tamam. Tamam.
Bakalım neler var.
Tayyip Erdoğan af çıkarsa sile
Beyefendi, İstanbul'da icradaki olan borcunuza ne yapılabilir? Sizden başka birisi bir şey yapamaz ki.
Tayyip, Tayyip Erdoğan belki şey yaptı, Cumhurbaşkanı belki af çıkardı.
Beyefendi, borçlara af mı çıkıyor?
Ya yazık, kadını çileden çıkarmış.
Evet.
Ne zaman çıktı?
<laughs>
Elektriğe çıktı.
Çık, elektriğe çıktı, ondan çıkar.
Hayır. Sizin borcunuza neden af çıksın da devlet sizin borcunuzu ödesin?
Devlet bizim babamız değil.
Beyefendi, ne alakası var şimdi? Evet de devlet sana kişisel kredi çek, kredi kartı onu kullan, ben de borcunu mu ödeyeyim diyor.
Evet.
Bedelli askerliğe gidiyorum. Valizimi beraber hazırlıyoruz. Fön makinem ve fırça tarağım, saçlarımı düzensiz kullanamam.
Evet.
Dudaklarımın çatlamaması için Nivea'nın nemlendiricisi.
Ya,
Kaş bakımım için cımbızım ve
ya bu arada bedelli askerliğe bu şekilde yaklaşılmaması lazım abi. Şu an yani kimse kusura bakmasın da mantıklı olan bedelli askerlik yapmak yani. Hele çalışan bir insansan ya da ya evet abi yani. Mantıklı olan bedelli askerliğe gitmek yani.
Bedelli askerlik ne oluyor hocam tam olarak?
yirmi sekiz gün yapıyorsun askerliği. Para veriyorsun. Belli bir miktar var.
He.
Para ödüyorsun. yirmi sekiz gün yapıyorsun. Normalde üniversite okuyan kişiler altı ay ok- gidiyor.
ayna.
Oğlum ne iyi insanlar var ya.
Ben ne olurum peki?
Bak martıyı besleyecek kanka izle.
Sen on sekiz ay git.
Oha fırnat.
Tüh kanka.
Bu ne amına koyayım? Yapma. Abi biraz tutaydın ya. Rap herhalde. Değilmiş.
Amerika ya kanka, bunda yeni aldılar ya. Yeni aldılar. Aa tabii.
Tayfur Bingöl o kadar koymuyor da şu Jean Onana dönüyor ya. Onana. Onana.
Ben de çok uzun mevzu.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama kimse de kimsenin kimsesi değil ha.
Ha, Esat'ın sözleri ama.
<laughs> Ne neden <laughs> değil mi?
Ya Allah'ım yarabbim. Aa bunu biliyorum abi. Çok iyi ya.
Aa ben de biliyorum. Tamam fark ettim. Kanka sana bundan bir tane.
Al al. Lionel Messi aracını satıp Peugeot üç yüz altı G T I aldığını söyledi. Aracına ve <laughs> R X egzoz sistemi. Doğru karar vermiş. Tebrik ederiz Messi.
Hoş geldin kanka.
Bence de orada.
Aleykümselam. Kanka ayakkabıları al yalnız çalınabilir.
<laughs> Yiğit'im benim eve gelince amına koyayım.
Sana misafirliğe gidince.
<laughs> Adam oyun oynamaya geldi ama yaşandı olay.
Üf üf.
Kimse yok mu? Yardım edin!
Bak bak arabaya bak. Adamlar yapmış. Bu nasıl bir güzellik. Üf.
Ezel mi girecek şimdi?
Yiğit kanka bana, bana bundan
Bu nasıl güzel?
Çok fena, çok fena,
alsana.
Girmedi ya.
çok fena. Ben neredeyim ya? Ben neredeyim? Ne yap? Bu ne? Bu ne? Ben neredeyim?
Bana bundan bir tane al, bir tane.
Al al alalım.
Ne yapıyorum ya?
Sipariş vereyim ben şimdi.
Öldüm mü? Yani inanılmaz.
İkimizi de birer tane ha. Piyasa.
Seni almaya geri geleceğim.
Siken, yarrah. Çantamda ne var? O
Benim bacaklar öyle.
Ya Melih abi ya. Melih abi ya.
Ya abi yakışmıyor ya bunu.
kadar alakasız ki video çekmek zorunda kaldım.
Yani bunu Melih abiden bekleyemezdim ben ya.
Yarrah.
Lan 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 lan. Kapan yarım ekmek köfte doksan dokuz seler ki seyyar köfteci bekleriz.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Ya bu ne ya? İnanılmaz ya.
Hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name.
Neyse.
Bu spor mu kanka? Aa,
В лес приходит сказка, снег как чистый лист, разноцветных красках купалась лист.
ama biliyorum. Asla bana.
İki aya böyleyim.
<laughs> Ya sen dayak kadar
O siktir. Harbi çok güzel atmış lan.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben şey kaç aya öylesin?
İki.
İki aya öylesin. İki ay.
Rahat ol, rahat ol.
Tamam. Var mı? İddiasına var mı? İddiasına?
Yunan mitolojisiyle <laughs> alakalı ne düşünüyorsun abi? Hani bu Zeus, Poseidon, Ares, Hades, Mades falan filan.
Yunan ne?
Mitolojisi, mito yani efsaneleri.
Ya. Yunan mitolojisinin amını sikeyim.
Toy Story World Cup iki bin yirmi altı.
Gerçek mi?
Gerçek.
Bana, bana.
Ronaldo sen al lan.
Roblox'taki karakterler.
Kim geliyor? Arda Güler geliyor. Ya.
Assetto Corsa?
He, Assetto Corsa.
Yapamaz mı?
Merhaba arkadaşlar, Galatasaray'ın efsane oyuncusu Victor Osimhen'in kramponu geldi.
Şundan bir tane. Abi bizim YouTube'daki Icardi.
Ne?
Dedim bizim YouTube'daki Icardi.
Beyler kardeşliği de getirdik biz.
Ya ne alakam?
Victor Osimhen'in şöyle Adidas
O zaman.
O zaman.
Cevap verdi. Yağmur altında kalanın bitmez derdi. Toz pembe dünyada şeytandır yerli.
Ee,
Teknoloji ya, teknoloji.
Bu arada onu onu bir dakika bir, bir şey diyeceğim. Onu soyarak yiyen de yani.
Yani abi onu alacağım.
Devamı. Ahmet Yalamayı sever on üç.
Hatırlıyorum.
Devam diğer oyuncunuz. Ee, Sikiloski Sama on iki.
Bizim yayına gelen isimler ama. Benim tabii gelen isimlerden mi? Biz şaka yaptık ama neden istemedim.
Kardeşimsin. Ne diyorsun? Abi mükemmel.
Ah be Fenerliler ah be.
Daha formasyonel, daha formasyonel.
Lan Yiğit sesin gelmiyor mu? Alo.
Oğlum sesini bastırıyor, söyle ne oldu?
Ha, dedim ki senin chat'e gelen insanların ismi gibi dedim.
Saçmalamam.
Daha doğru e, dizilim ve e, bence parselasyonla daha penetrasyonu yüksek bir oyun.
Genelde geliyor.
Bu ben ya, ben bunu kullanırım.
Yayında ben.
Beyefendi biz bu şarkıyı bilmiyoruz.
Ya Lorken'in nesini bilmiyorsun?
Hayır, şarkı listemizde böyle bir şarkı olmadığı için maalesef söyleyemeyiz.
Oha, nasıl yaptın lan?
Kanka inanılmaz bir şey. Aynısını şu anda ben de yaparım.
Abi sen şu gülen adam değil misin?
Diyor mu?
Şey,
Evet.
Abi senin tipini
<laughs> ya bunu.
<laughs>
Mazda C X fifty.
Oo. Ha, şampiyon oldukları için mi lan?
Kanka Türkiye'de böyle bir...
Oğlum ben ne yaşıyorum ya?
Kanka o vid bak o videodaki abi var ya, şey evi var ya kanka.
Hangi abi?
İşte evi önünde F bir geçiyor ya.
Evet.
Kanka orada bir güzel uyursun.
He.
<laughs> Orada bir güzel yatarsın. İnanılmaz.
Man- <laughs> Allah'ım.
Bu ne oğlum? Allah belanı vermesin. Bu ne?
Yapma.
Kırılır ki.
Ya bunu biliyorum, bir de adamla karşılaşıyorum. Salak ama.
İstiyorsun? Ne istiyorsun?
Braba, vamos ver se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 toma.
Ya bu nasıl, niye, nasıl aklınıza geldi bu ya?
Abi bizi korudu işte.
Hocalarının görseydi gururdan havale geçireceği uçmayan etek projesiyle tanıştırmaya geldim.
Onam. E.
Şunu görüyor musunuz? bir lira. bir lira burada var. iki lira da arkada var. Toplam dört lira farkla uçmayan etek. Mis gibi ya.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Benim doğum günüm abi. Yiğit biz de böyle içerik yapak mı lan?
Ha, yapalım kanka, ağzımıza sıçsınlar sonra.
Çok, çok iyi içerikmiş kanka ya. Hobbit gerçekten. Bir anda üzerine sürse.
Hala devam ediyor. Oha mı? Şey simit oynuyorduk ya küçükken.
Benim yayındaki
Siz oynuyor muydunuz okulda? Hani simit yapıyorduk ya.
kanka benim öyle şakalarım yok ya.
Allah sizin belanı vermesin. O tarz takılmış.
Ama Simit'i biliyorum. Simit'i biliyorum.
Ay.
Kanka yayınlarda benim konuşma kesildim ya.
Ya çok iyi bu arada orkestra ya.
Ben P U B G.
P U B G.
P U B G.
Ya Efe.
Bu ne ya?
Kadar uğraşmışlar.
Sana yanlış yaptığımızı farz et, gözlerim kapkara, içim.
Cem Yılmaz'ın üstüne tanımam bu arada ya. Cem Yılmaz harbi çok farklı bir adam yani.
Aykut Elmas peki?
Komedi komedyen saymam ben Aykut Elmas'ı ya.
Ha. Değil mi? Peki,
Komedyenlik farklı, stand-upçı bu adam yani. Hı.
peki eee, eskilerden Şaban.
Kemal Sunal yok ya, Cem Yılmaz bir ya.
Şaban Şaban. Ha.
Ya ikisinin farklı oğlum. Birisi oyuncu. Gerçi Cem Yılmaz'ın da oyunculukları var ya.
Ondan da değil.
Neyse, Cem Yılmaz ya.
Ondan da.
Komedyen değil oğlum Kemal Sunal.
Samuray kılıcı mübarek. Neşterle mi kesiyorsun?
Ülke yayınları.
Türk değil miydi bu abi ya?
Bizim mesai değil mi? Gerçek değil benim mesai.
Ha.
Kanka bu burada sen yoksun ya.
Ya bu arada şu, keşke gerçek olsa ya. Bir ara rüyalarımda çocukken full Benten olurdum full ya.
Ah lan. Bak
Bir ara dört kol olmuştum.
ya bak bu
Bir ateş topu falan.
bak kanka bir anime iki bu ya.
Ben benim için Benten'in yeri ayrı. Ben çocukken en çok sevdiğim çizgi film Benten.
Kanka o zamanlar benim aklımda Uslu Bursa vardı.
Ya Ben ten'de vardı da hatta Ben ten'in şeyi vardı kanka, programı vardı biliyor musun?
Biliyorum biliyorum, çocuklar yarışıyordu. Biliyorum.
Aynen aynen. Bak onu izle. O, o bak o ayrı bir s- harbi güzel. Onu da güzel yapıyorlardı ya. Onu sarıyordu bayağı.
Güzeldi. Katılmak istiyordum hep ya.
Tsubasa da vardı. Onu da bak onu izlerdim. Bir de onu izlerdim. Çok iyiydi ya. İyi zamanlardı. Televizyonlarda tabii.
Baya.
Artık kanal kalmadı televizyonda. Disney'i falan da kaldırdılar. Hiçbir şey kalmadı.
Katılıyorum bu videoya da bu arada.
Efendim şimdiki skecimizin adı Taklaya Geldik.
Hayda.
Ah lan. Lan bugün yayında konuştuk. Ne oluyor lan? Sarp ne oluyor?
Ya harbi bugün yayında konuştuklarımız bayağı geldi bu videoda. <laughs> Nasıl oldu bu iş?
Sarp ne oluyor lan? Bizi bek.
Rafa Silva, Rafa Silva sesleri geriye götürüyor Beşiktaş taraftarını zaman zaman. Quaresma'yı tribüne çağırdıkları o tribünün coşkusunu hissettirdi.
Ah be Quaresma ya.
Oha. Çok iyi lan. Bak Quaresma. Quaresma.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz! Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen.
Bizim şu an F P S oyunlarında
V S Gamer.
Hevesini kırdığınız insanların eskisi gibi
yaşadığımız ya.
Ah be abi be.
davranmasını bekliyorsunuz. Beklemeyin. Çünkü hevesi kırılan her insan değişir. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesini kırdım bir kere.
Şimdi bu aralar bana yaptığı zorbalık. Hevesini kırıyor. Çok zor. Fark etmiyorsun ama neyse.
Abi bu arada hep bir enstrüman enstrüman çalmak istemişimdir ya.
Ben zamanında keman çalmak istiyordum ya.
Gitar özellikle. Biz Madaroğlu abone olmuş. Madaroğlu yeni kanal mı açtı acaba?
Oğlum madara olduk.
Neyse.
Harbi oğlum, abonesi gitmiş çünkü.
Neyse. Madaroğlu'na teşekkür ederiz. Harbi güzel video derlemiş.
Güzel.
Bu video en sevdiğim video bu oldu bu arada izlediklerim arasında. üç tane video bak.
Vallahi madara olduk sonlara doğru. Harbi isminin hakkını veriyor.
Madara olduk.